Arkadaşlar merhaba, ben Oğuzhan. İtalyan serimizin 8. bölümüne kaldığımız yerden tam gaz yola devam ediyoruz. Umarım herkes iyidir, keyifler yerindedir. Şimdi arkanıza yaslanın ve 8. bölümün tadını çıkarın arkadaşlar. Hemen şimdi öncelikle ne yapıyorduk? Map'imizi açıp bir bakalım en son biz ne yaptık? Kısaca bir özet geçelim. Evet, map'imizi açtık. Gördüğünüz üzere en son 8 ve 6'da mısır sılajı yapmıştık. Bölüm 7 izleyenler bilir. İzlemeyenler de hemen aşağıdan videolar kısmından onu izleyerek direkt daha sonra da bölüm 8'e geçebilir. Tabii ki de istediğiniz bölümü izlemek sizin hakkınız. Ona asla tabii ki de ben bir şey diyemem diyorum. Ve bildiğiniz üzere 8 ile 6'yı mısır sılajı yaptıktan sonra mısırların sapları kaldı. Şimdi biz orayı derin sürüm gerçekleştireceğiz. Ve de üzerine bir yaylı çapa çekme işlemi yapacağız. Yaylı çapayı bilerek çekeceğim ben. Çünkü oraya başka bir mahsul ekeceğiz. Toprağı hazırladıktan sonra, o yüzden toprağı inceltmek adına hemen isterseniz onu da gösterelim. İşe koyalım. Gördüğünüz üzere 70-56'mız burada. Şu çiftlikten çok sevdiğim traktör bu. Sizin hangisi bilmiyorum ama ben en çok bunu seviyorum ya. Siz de yazın bakalım aşağıya. En çok çiftliğimde hangi traktörü seviyorsunuz? Ve ya da almamı istediğiniz traktörler nedir? Ben bunları çünkü not alıyorum. Sonra istediğiniz traktörü alacağım. Sılajımız da bu arada fermente ediliyor %7. Hemen isterseniz çiftliğimize gidelim ve işimize başlayalım. Bismillah deyip. Evet, traktörlerimize geçeceğiz önce. Önce bir reise geçelim. Evet, çalıştırdık şimdi. Çalışma lamamızı yakalım. Buna bir ünlü pulluğu takalım. Şöyle. Arkada gördüğünüz gibi köylü kültivatörü 2 tane aldım. Çünkü ikinci de lazım oluyor. Yetmedi. Onu göstermiş olayım. Bu pulluğumuzu sanırım şey gerekiyor. Bir onaralım, onarılacaksa ya. Şeyden onaralım ya da. Şuradan garajdan onaralım ya. Direkt kısa yoldan. Bir bakalım onarım falan gerekiyor mu? Ha, sağda alplere gerekiyormuş. Tamam. Alplerde onarmış olalım. Çünkü araçlarınızı ve ekipmanlarınızı onarın arkadaşlar. Hani bilen vardır. Bilenler zaten biliyor da hani bilmeyen vardır söyleyeyim. Onarın kesinlikle. Bir aracın çalışma hızı normalden daha düşükse muhakkak onarımı gelmiş demektir. Onarımı eğer çok kötü durumdaysa şuradaki anahtar işareti var. Bizim Tümosan'ın <laughs> onarımı var mesela. Yani şu an yavaş çalışabilir. Evet, birinci tarlamıza geldik. 8 numaralı tarla. Burada sılaj yapmıştık bildiğiniz üzere. Hemen şunu ben indirip işçiye vermek istiyorum. Bu arada altılı buna çok mu şey gitti acaba? Gayet iyi. Çok da kötü değil. Şöyle bir çalışalım. Tamam.
Şimdi biz şeye geçelim. Haşmetimize geçelim, 110'umuza. Haşmetimiz de burada. 70-56'yı seviyorum dedim ya. 70-56 1, bu da 2. Bilmiyorum yani Erkunt'a karşı her zaman bilgim olmuştur. Bu aralarda ilerleyen bölümlerde başka Erkunt'larda satın alacağız. Onları da şimdi söylemiş olayım. Sürprizler kaldığı yerden hız kesmeden devam ediyor. Şöyle alalım. Alplerimiz de güzel. Alpleri gri de yapabilirdik bu pulluğunu ama olsun, mavi iyidir. Gri beton rengi çok daha çok hoşuma gitmedi. Tabii orijinal renk güzel ama mavi aldım ben. Bu pulluklar sanırım büyük gitmiyor ya. Altılı pulluk çekmesi lazım. Tabii gerçekten mısır yerinde 110 beygirlik bir traktör altılı pulluğu çeker mi? Orası <laughs> meçhul ama yine de olsun. Almış bulunduk biz daha fazla toprak işlemek için. Gerçekten sılaj mısır ekmediğim için arkadaşlar kusura bakmayın, bilmiyorum hani çok işleyişini az çok işte etraftan duyduğum kadar, komşulardan gördüğüm kadar biliyorum. Böyle bir pullukla girdiklerini gördüm onların daha önce. Mısır sılajının arkasında. Tabii ki bölgeden bölgeye farklılık gösterebilir işleyiş. Bunda böyle. Tamam, gayet iyi sürüyor. Saatte 13 km hızla bir problem yok şu an. Gayet iyi. Bizi şimdi 70-56'mıza geçelim. 70-56'mız bizim şuradaydı değil mi? Evet, araca gir diyelim hemen. Arkada da sıyırgımız var. Bunları da işte sılajı buraya şey yaptık. Fermentasyonu sağladık. Önceki bölümden biliyorsunuz zaten. Ben şöyle sıyırgımızı buraya çıkarmak istiyorum. Çünkü genelde sılaj dışarı taşarsa kürümek için kullanırız. Bu burada kalsın. <laughs> Bunu çalsalar da çok bir para etmiyor zaten. Aynen. Şimdi bunu çıkaralım. Şimdi biz ne alacağız? Biz ne alacağız? Biz ne yapacağız? Acaba çekecek mi alacağımız şey? Hepimiz de netle göreceğiz. Önce bir tümosanı kontrol etmek istiyorum. Tümosan çünkü bazen çok ilginç şeyler yapıyor ama iyi sürüyor, tamam. Bugün <laughs> saçma bir şey yapmamış. Güzel. Buradan pulluklardan alacağım. Bu da bir mod. Bu da bir Türk yapımcısının modu. İsmi şu an aklıma gelmedi ama çok sağ olsun. Böyle bir yaylı çapa. Ne yazıyor burada? Dıgış yazıyor. Burada Digis yazıyor ama üzerindeki yazılarını okuyacağım. Dıgış marka bir. Burada bir yaylı çapamız var. Kazayağı da deniliyor buna. Gördüğünüz gibi ayaklarından dolayı bölgeden bölgeye. Ya ben kazayağı duyuyorum genelde ama farklı bir şey diyorsanız da yazın bakalım yorumlarda. Hem de biz de bilgi sahibi olmuş oluruz. Buna farklı ne diyorsunuz? Bizde kazayağı deniliyor. Bunu alacağım şöyle. Yani maksat toprağı biraz daha hazırlamak, incelemek kadar. Tabii ki değil, gerçekten işlemeye yarayacak mı? Sizlerle birlikte deneyeceğim. Olmazsa köylü kültüratörümüzle işleriz. Şimdi şöyle bir satın al diyelim. Çok pahalı değil zaten.
Evet. Bu sürsün. Nerede bizim 7056? Heh, bizim 7056 burada. Burada gördüğünüz gibi mağazadan aldığımız şeyler bu haritada en sevdiğim yanı direkt çiftliğimiz içine spawnlanıyor. Bu da bir ayrı veli nimet diyoruz ve dıkış marka kaz ayağımızı takıyoruz. Umarım çeker. Dur bakayım az daha gel. 11'li bir kazayağı. Çekeceğini ümit ediyorum. <laughs> Umarım çeker. Çeker ya. Niye çekmez? Aslan ya çeker. Bu arada bölüm 8'deyiz. Sade New Holland'lara geçtik. Traktör değişiklikleri istiyorsunuz. Önümüzdeki bölümlerden itibaren sık sık traktör değişikliği yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bizim Erkunt niye durmuş orada? Ona bir bakmak istiyorum. Hayrola, niye durdun acaba sen? Niye durdu belli değil Erkut'un. Evet. Haydi bakalım Erkut. Çalışma vakti. Durmak yok. Daha şurada bir mısır tarlamız da var bildiğiniz üzere. Buralara ne ekelim sizce? Var mı öneriniz? Sılajlık mısırın arkasına ne gider şöyle? Bir güzel bir öneri yapın hadi bakalım. Ekeceğimiz şeyi ona göre belirleyelim biz de. Evet. Gördüğünüz üzere toprak kesekli çıkmış. Şimdi biz buna şey çekeceğiz. Kazayağı çekeceğiz. Biraz daha şey olsun. Parçalayalım diye. Evet, gördüğünüz gibi yaylı olduğu için zaten şey yapıyor direkt. Gördüğünüz gibi zıplamaya başladı falan. Gayet bu detay güzel. Şöyle biraz şöyle arkadan kullanayım. İçten desem pardon. Gayet güzel ya. Olay güzel. Olayı sevdim ben. Umarım siz de şu an izlerken keyif alıyorsunuz. Biraz dışarı kaçtı, kusura bakmayın. Reis sen ne yapıyorsun ya? Ya reis sen ne yapıyorsun ya? Lütfen yapma böyle şeyler ya. Gözünü seveyim yapma ya. Abi bu traktörde bir şey var. Bu traktör sıkıntı çıkarıyor bana. Böyle şeyler yapıyor. Şöyle gel bakayım sen. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Bu niye bunu yapıyor anlamıyorum açıkçası. Diğer traktörler yapmıyor. Bu yapıyor, anlamıyorum ama niye yapıyor. Neyse. Çalışma lambalarını da yakalım. Hadi bak. Lütfen saçmalama. Allah'a emanet gidiyor. Hadi bakalım gitsin. 70-56 gel ya. İşçileri kontrol etmek istiyorum. Çünkü işçiler bazen gördüğünüz üzere çok garip hareketler yapabiliyor. Soru işaretleri var şu an herkesin aklında. Niye tümosan bunu yaptı? <laughs> İnanın ben de bilmiyorum. Bunun bir çözüm varsa Allah rızası için bana <laughs> söylesin. Çünkü artık yeter hani. Neden bunu böyle yapıyor bu işçiler? Nedir bu işçiler böyle derdi? Yalnız ha şaka maka. Zaten arkadaki ekipman çok ağır değil. Hani çok da bir uydurma bir şey yok burada. Yaylı bir kazayağı.
Böyle olduğundan dolayı yani saatte gördüğünüz üzere 14-15 kilometre hızlarında gidiyoruz. Hop. Haydi bakayım sen sür. Sen süre dur. Ben maksat tarlayı hızlı bitirmek adına Erkut'tan tarafa gideceğim şimdi. Sen takıla dur burada. Aa bak Erkut bayağı sürmüş. Biz burayı yapalım ya. Biz Erkut'u takip edelim. Boş ver şimdi siz Tümosan'ı. Erkut candır. Biz Erkut'u takip edelim. Şimdi kalan da almış olalım. Abi iyi ya. Şu olay iyi. Olay hoş. Olaya lafımız yok. Ya keşke TD 110'a mı taksaydık ya. Tümosan yine saçma şeyler yapıyor ama. Ona taksak iyi olacakmış aslında. Görüyorsun ama aslana bak aslana. Kara şimşek mübarek. Şuna bak ne biçim çalışıyor. Şuna bak hele. Haydi bakalım. Abi yok ya, ben şunu değiştireceğim. Ben şunu değiştireceğim abi. Bu olmuyor yani. Anlaşamıyoruz biz seninle. Barışmadı yıldızımız Tümosan. <laughs> Seni başka işler için garaja yolluyorum. Çünkü işçi çok garip hareketler yapıyor bu traktörde. Anlamış değilim hala ama çözümü elbet bulunacaktır. Şimdi ben seni şöyle kenara park edeyim. Hop. Sen burada kal. Nerede bizim gözlemiz? Herkesin sevdiği traktör. Şuna bak hele şuna. TD110. Ne olur. Şimdi bizim dertlerimiz, sıkıntılarımız gidecek. Küçük bir donma oldu. Bazen yapıyor. Sonuçta harita mod. Bir sürü modla oynuyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arada bir donma yapıyor. Onu da mazur görün diyoruz. Hadi bakalım. Umarım <laughs> yani şey vardı, bir söz var yani. Gelen giden aratır diye. Hadi bakayım bana tümosan aratma. Aslan parçası. Mavi boncuk hadi bakalım. Günün inşallah çok gitmemiştir sana ama zannetmiyorum gideceğini. Çekersin ya. 110 beygir traktörsün. Aslan parçası gibisin. Çekiyor çekiyor. Sıkıntı yok. Tabii tam bir randıman alamıyoruz şu an ama pulluk zaten tam otomatik olduğu için. Traktör şu an zorlanıyor yani gördüğünüz üzere sesten dolayı. Sesinden de fark edersiniz. Şimdi biz şuna geçelim. Hop, ben sana geçmek istiyorum. Evet, bu tarlayı bugün bitirebilirsek şükürdür hani. Haydi bakalım. Sürelim bakalım. Gayet iyiyiz yani şu an Erkut'la yarışıyoruz. Yarışalım bakalım. Şu menüyü de kapatayım. Size güzel bir görüş açısı sağlasın. Ha, şimdi herhalde daha iyi oldu. Şu haritayı da kapatalım. Çok açtık. Evet, ben şöyle daha iyi oldu. Güzel yani, şey güzel.
Kazayağı güzel ya. Kazayağı gerçekte tam bu iş için kullanılıyor mu bilmiyorum ama genelde çok bunu kullanmazlar ama ben normalde burayı şeyle sürme planım vardı. Alpler çizerle sürme planım vardı ama sahibine ulaşamadım. Geri bir dönüt alamadım. O yüzden şey yapamadım. Yani Alpler çizerle erişemedim. Dedim sonra UB11 vardı Motup'ta. Onu kullanayım dedim. O da sonuçta bir 11'li bir çizel. Onu yine gittim aldım buraya verdim işçiye. Kendim de sürmeye denedim. Abi sürmüyor tarlayı. Ya ne oluyor lan dedim hani sürmüyor bir türlü tarlayı. Yok. Ben de o yüzden o modu da kaldırdım. Sonra işte sağ olsun bir arkadaşımız bize şey yaptı. Böyle bir modu varmış. Videoda kullanabiliriz dedi. Tabii ki ne demek dedi. Ona burada selam göndereyim. İsimsiz kahraman. Şu an adı çünkü aklıma gelmedi. Adını unutmazsam açıklama kısmına yazarım. Siz de oradan iletişime geçerek bu kaz ayağına sahip olabilirsiniz. Gayet güzel. Çok güzel. Gel bakayım. Erkut geçer misin? Abi bugün bir şey mi var? Ya bu ünlü pulluktan bir şey var anlamıyorum. Bir dahaki şey işleme şu pulluğu değiştireceğim abi. Vallahi diyorum bak şu pulluğu değiştireceğim. Pulluktan bir şey var artık herhalde pullukta bir sıkıntı var. Başka bir anlam veremiyorum ben şu an. Başka ne olabilir bu? Allah Allah. Sür bakayım. Zaten traktör şu an sesi bile değişti. Yani şu an zorlanıyor. Arkada sonuçta otomatik de olsa altı kulaklı bir pulluk var. Kulaklar büyük. 12 numara sanırsam. Kulakları bayağı büyük. Normal yani bu zorlanmalar. Neyse biz işimize bakalım. Vallahi oturak. Eğer bu sefer diğer seferde şeye geçelim artık. Yine sıkıntı çıkarsa alpler pulluğa geçelim. Çalışsın şu ya 70-56'yı bir. Bak bu sefer de sıkıntı çıkar. Gerçekten satacağım ha artık şu ünlü pulluğu. Bak ne güzel çalışıyor. Haşmetimize bak. Kara şimşek. Adam çalışıyor ya. Adam ellemeyin. Gayet iyi çalışıyor. Ha, sıraya girdi. İndirdi pullu. Hadi oğlum yapabilirsin. Şu an onu takip ediyorum bir yandan da çünkü sap şey yaptı yani. Garip hareketler yapıyor şu an. Heh, güzel tamam sürüyor. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gayet iyi. Gayet iyi. Hiçbir sıkıntımız yok. Keyifler yerinde. İşte böyle olun ya. Böyle olun canımı yiyin ya. Bak sırayı kaçırıyorum ya. Sizi takip etmekten sırayı kaçırıyorum. Zaten bu tarlayı bitirmemiz güç gibi duruyor bayağı. Olsun. En azından size toprak hazırlığından, mısır yerin sürümünden de bir kare göstermiş oldum.
En azından umarım beğenirsiniz bu videoyu da. Çok uzun tutmayacağım buna. Çünkü sıradan yani çok da bir dolu dolu bir içerik yok. Sade tek başıma yalnız yapmak istemedim. Abi o işçiyi bitiriyor. Onda yapacak bir şey yok. O bitiriyor yani. Yapabileceğim bir şey yok şimdi ona. O olmuyor. Yapacak hani illa onu yapacak. Neyse biraz ona geçelim. Bu burada beklesin çünkü kazaya sürülecek alan kalmadı. Ha. Şuna geçelim bakalım. Hem sen de göstermiş olalım. Çünkü yanlış sanmıyorsam TD110 şeyde göstermedik. Toprak işlemede göstermedik. Şöyle sen de göstermiş olalım ya. Haydi bakalım. Genelde fark ettiğim kadarıyla videolarda arkadaşlar yani inceledim. Kanala abone olan izleyici sayısı yani oranı %30. Ama kanala abone olmayıp izleyenler sayısı %70. YouTube Studio'dan baktım. Ya bu beni açıkçası üzdü. Yani moralimi birazcık bozdu. O yüzden sizlerden ricam sağ olun, videolara ilgili destek gösteriyorsunuz. Ona eyvallah. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Teker teker herkese buradan teşekkür ederim. Videolarımı izleyen, ilgi gösteren, seven, destek gösterenlere. Ama lütfen izliyorsanız, beğendiyseniz zaten şu dakikaya kadar şu videoyu şu an izlediyseniz %100 beğenmişsinizdir. Devamını da bekliyorsunuzdur. O yüzden bir abone olun, çok görmeyelim arkadaşlar. Herhangi bir ücreti yok zaten bunu yani. Abone ol diyorsunuz. Açıyorsunuz bildirimler. Ben video yüklediğim an size bildirim geliyor. Geliyorsunuz burada arkanıza yaslanıyorsunuz. Gündüz izlemek istemiyorsanız da iftardan sonra orucunuzu Bismillah açtıktan sonra alıyorsunuz çayınızı kahvenizi. İzleyin abi mis gibi ya. Şuna bak. Size dizi tadında seri yapıyorum. Mis gibi şuna bak. Mısır yerine hazırlıyoruz. Traktörler mis, ekipmanlar mis, harita mis. Her şey mis. Daha ne isteyelim değil mi? Gayet her şey güzel. Bir de şunu diyeyim, böyle çeşit traktör yani çeşit ekipmanla yaptığım videolar daha çok ilgi gösteriyorsunuz. O da gözümden kaçmadı değil. Bu gözümden kaçmadığı için bu detayın üzerine gideceğim. Olabildiğince videolarda çeşitli traktörler, farklı markalar kullanmaya çalışacağım. Farklı ekipmanlar, aynı anda farklı işler. Şimdi düz sade bir traktör bir pullukla buraya girsem hani sıkıcı olurdu. Ben şahsen izlemezdim. Çünkü bazılarını görüyorum. Mesela pulluğu alıyor böyle, traktöre takıyor. Şeye giriyor böyle, tarlaya giriyor. O tarlayı sadece pullukla sürüyor mesela. Ben sevmiyorum yani. Ben açıkçası izlemiyorum o tarz farming videolarını. Genelde hani böyle video çekenler oluyor bu tarz. Ben bu tarzı sevmiyorum. Yani karşıyım ben bu tarzı. Yani sevmiyorum. Tabii ki de seven vardır, bir şey diyemem. Ama gördüğünüz gibi ben o yüzden 3 tane traktör kullanıyorum şu an. 70-56'yı da bilerek orada durdum. Yani sade bu işçi sıkıntı çıkardığı için değil. Çünkü kazaya çekilecek alan kalmadı.
O yüzden onu şey yapmış olalım. Ama şu gerçekten sıkıntı çıkarmasa belki de bir 3 sıra daha yapmıştık herhalde. Bence yapmıştık. Neyse artık olan oldu. Bir de şöyle şu ortadan girmek istiyorum. Haydi bakalım. Bu ortadan şöyle bir tarlayı bir yaralım. Sol tarafı Haşmet halletsin. Sağıyla biz hallederiz. Oh mis. Mis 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 abi mis. Hiç sıkıntı yok. Her şey yolunda. Keyifler de yerinde dediğimiz gibi. Siz de videoları sevdiniz. Seriyi sevdiniz. Her gün olabildiğince 2 video atmaya çalışacağım. Keşke 3. gelse ama dediğim gibi üniversite hayatım var. Şu an maalesef elveriş sağlamadı. Gerekli elverişli bir ortam sağlamadı. Üniversite hayatı uzaktan da olsa dersler sınavlar bastırıyor. O yüzden yani bütün <laughs> öğrenci milletine Allah kolaylık versin. Öğrencilik zor ya. Öğrencilik başlı başına ayrı bir olay yani. Bütün işlerin en zor diyebilirim bence. Öğrenci olmak çok kolay değil. Hele uzaktan eğitimde. Çok zor. Hele imkan olmayanlar için bambaşka bir şey. O yüzden Allah herkese kolaylık versin. İmkanlar tanısın diyoruz. Evet, laptopun şarjı da her bölümde bitiyor. Ha. Bu da bir şey denk gelmiş mi ne artık bilmiyorum ama hep öyle oluyor. Evet. Şimdi seninle biz bir gel bir git yaptık mı sen olay tamam. Ondan sonra biraz daha kazaya çekeriz 70-56 ile. Videomuzu arkadaşlar orada sonlandırırız. Bu arada belli bir abone sayısından sonra ya da belli bir süreden sonra şeylerle başlayacağım. Bilginiz olsun. Canlı yayınlarda başlayacağım. Onun için canlı yayınlara çok şey yapanlara, isteyenlere isimlerini not alıyorum. Onları da konuk etmek istiyorum çünkü. Yani benimle Farming Simulator oynamak istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Canlı yayına sırayla herkes almaya çalışacağım. Ne derseniz? Güzel fikir mi? Yani sevdiniz mi? Belirtin bakalım, yazın. Bu arada şey de hatırlatmak istiyorum. Bir aradan çok konuştum, <laughs> konuştum kusura bakmayın da bir yandan sohbetimizi edelim diyorum iş yaparken. Normal benim video ilk gösterim başladıktan sonra onda şey oluyor. Oradan yorum görüşlerinizi belirtiyorsunuz. Çok sağ olun. Ayrıca yorumlar kısmını belirtin. Çünkü ilk gösterim bittikten sonra ben şeye bakmıyorum. Canlı yayındaki yorumlara bakmıyorum. Direkt videonun altındaki yorumlara bakıyorum. Ha bu arada yorum demişken son anda hatırladım. 3 bölümdür unutuyorum kendisinden. Kusura bakmasın gerçekten. Zeynel Abidin Şahin çok ısrar etti. Videoda adımı okur musun dedi. Buradan ona selam gönderiyorum. Selam olsun sana Zeynel Abidin Şahin. Sonunda unutmadım. Ta 5. bölümden beri diyor adım oku adım oku diyor. O yüzden gerçekten kusura bakmayın. Şöyle telefondan da bakmak istiyorum. Birkaç kişi daha demişler az adım okur musun diye. Onları da şöyle bakayım. Bir yere not almıştım ama kağıdı kaybettim herhalde. Tekrar bir bakmak istiyorum. Evet.
Talha Çelik, buradan sana da selam olsun. Sen de not almışım. Adımı okur musun demiş. Sen de not aldık. Talha Çelik, Zeynel Abidin Şahin. Onlara buradan selam olsun diyorum. Siz de bu arada unutmamış olduk. Ama sizi unutmadık ama sırayı unuttuk. Sırayı unuttuk yani, sıra kaçtı bak. Neyse hadi bakalım. Şöyle şurayı da alalım. Gerisini Haşmet halleder. Şu sıranın sonuna çıkalım. Bir iki sırada size bir kazaya çekmek istiyorum. Kazayağı çünkü çok yoğunlaşamadık. Sağ olsun bizim çok değerli ve kıymetli işçilerimiz sayesinde sıkıntı çıkardılar hep gördüğünüz üzere. Bu pulluktan kaynaklanıyor diye tahmin ediyorum. Çünkü gördüğünüz üzere Alplerde hiçbir sıkıntı yok. Yani iki tane traktör denedim. Ben Tümosan'ın günahını aldık. <laughs> Bence Tümosan'da değil. Sonraki toprak işlememizde unutursam siz de hatırlatın. Alpler pulluk takalım Tümosan'a. Bir de öyle deneyelim. Şurada bir parça yer kalmış. Orayı da almak istiyorum. Evet. Seni de almak istiyorum. Şu indiren pulluğumuzu. İşte bu pulluk da böyle. Bu pulluğun muhabbeti de bu. Otomatik bir pulluk. Ayaklar taş falan denk gelirse üzerine zıplıyor. Bu sayede kırılma, çatlama, bölünme yapmıyor. Onu da söylemiş olalım. Nerede benim 70-56'm ya? Aslanım getirin ya. Bir iki sıra ben kazaya çekmek istiyorum ya. Videomu ben öyle bitirmek istiyorum. Olamaz değil mi? 70-56 severler. Bak bak bak. Bunda frenler tutmuyor. Evet. Tamam, kazaya zaten batırmışız. Hadi bakalım. Bas koca oğlan hadi. Bu da koca oğlan ha. Bakmayın öyle. Ufak durduğuna. Bir başkadır ya. Fiyat zaten başka bir marka yani. Fiyat benim gözümde kesinlikle değeri fazla. Buradan çok marka dövmek istemiyorum ama gerçekten traktörün de fiyat olduğundan dolayı fiyatın kalitesinden kesinlikle bir lafım yok. Yani traktörü şöyle oturun fiyatı. Akşama kadar düşünün. Eleştirecek bir yerini bulalım diye. Yok, bulamazsınız yani, yok. Ha şöyle bir eleştirecek yönü var. Ama onda da ben çok fiyatı düşünmüyorum. Mesela gidip fiyata ben gördüm. 11'li çizel bağlayan olmuş. Ya fiyat bu sonuçta. Beygiri belli hani. Gidip dersen 11'li çizeli genelde sert bir toprakta, yanlış tabir ediyorsanız da düzeltin arkadaşlar. 100 beygirden aşağı bir traktör <clears throat> zaten çekemez. Mümkün değil hani. Yok öyle bir şey. O yüzden sonuçta sadece fiyat için konuşmuyorum. Traktörlere gereğinden fazla ekipman bağlanıp da bunu çekmediği zaman traktörün bence yargılanmaması gerekiyor. Bakın şu an gördüğünüz gibi gerçekte de bu kaz ayağını rahat 70-56 çekebilir. Yani rahat çekebilir. Çok şey bir tarlaya girmediyseniz, böyle hani taş, resmen 50 santim aşağısında taş olan bir tarlaya da girmediyseniz abi 70-56 her türlü çeker. Orada bir sıkıntı yok. Yapar yani.
Şöyle şu sıranın sonuna çıkalım. Oradan videomuzu bitiririz. Ya dedim hani yalnız yapmayayım dedim. Zaten ben bu işi yapacağım arkadaşlar. Bunu ben video dışında yine yapacaktım ben bu mısır yerim sürümünü de. Dedim böyle güzel de bir şey buldum. <clears throat> Affedersiniz. <clears throat> Güzel bir kazayağı buldum. Ha dedim ben bunu bir göstereyim dedim. Ben de bu mısır yerini falan sürerim. Size de buradan bir kısa bir replik, fragman diyeyim artık ya da bir kısa dizi mi diyeyim? Evet, kısa bir dizi diyeyim size. Göstermiş oldum. Evet. Evet, şunu bir açalım. Isındı hemen bizim şey yapıyor bunlar. Sıkıntı çıkarıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Dediğim gibi lütfen bunu sizden bekliyorum. Abone olun arkadaşlar. Gerçekten desteğinize o kadar ihtiyacım var ki bunu bilemezsiniz. Like atın, dislike atın, yorum yazın, görüş yazın, eleştirin, istediğiniz yapın. Her şeyde özgürsünüz, hiçbir sıkıntı yok. Biz her şeye okeyiz. Kanalımız yasaldır. İzinsiz bir mod kullanmıyoruz videolarımızda. Dediğim gibi abone butonunu kıralım hadi arkadaşlar. Size güveniyorum. Şu anki abonemden itibaren bu videoyu yayınladıktan sonra abonemde bir sıçrayış sizden bekliyorum diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar.